Special Gamers'dan herkese merhaba millet. Çekiliş videosuyla karşınızdayım. Ee, karşınızdayız.
Yes.
Ee, Emir var.
Evet.
iki yüz abone olduk.
Şimdi iki yüz olduk, iki yüz dört olduk. Hadi ya biz bu videoyu çekerken iki yüz dört aboneyiz. Yavaş yavaş büyüyoruz, bir şeyler yoluna girdi gibi.
Aynen.
Öyle.
Emir'de de bir oyun vardı. Bunu da çekilişini yapalım dedi Emir.
Ha.
Anlat Emir.
Aslında bir oyun değil. Şimdi senin bilmediğin bir şey diyeceğim. Hani ben de şimdi oyunumuz ilk önce başlıkta da yazdığı gibi Grand Theft Auto dört.
E, aynen.
Ama complete olsun ve E F L C var. Ben şimdi e, Episodes from Liba, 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 işte ondan ondan da var.
Liberty City.
Get Grand Theft Auto dört olmadan ben onu oynamam zaten. Zaten o olmadan oynanıyor mu bilmiyorum da. Ben de ikisinin kodu var, Play Store'dan almıştım. Ya bir arkadaş için almıştım ama o kullanamadı.
Complete Edition mı?
Kullanamadı diye ben de duruyor şimdi. Benim de bilgisayarım kaldırmıyor. Ömer'de zaten var. Ee, bunun için de biz bu çekiliş amacıyla vermek şeysi şey yapıyoruz. Şimdi e, Grand Theft Auto Com- Complete Edition e, şey var, Max Payne üçte var da şimdi
Emir'de birkaç oyun da var daha fazladan. Onları söyleme. Söyleme onları. Onları belki ileride. Bir, bir tane daha var.
bu da spoiler olsun, belki beş yüz subscriber'da bir tane daha onu tabii.
Yalnız buraya bip koyarsam var ya, neyse. Belki koyarım.
Şimdi o, o spoilerları geçtik. Spoilerları geçtik.
Unutun.
Şimdi biz bu Grand Theft Auto dört Complete Edition'ı nasıl alırız? Ona geçelim.
Aynen.
Ee, şimdi bu videonun altına e, yorumlarda e, isminizi falan yazmanıza gerek yok. Çekilişe katılmak istiyorum yazın.
Aynen.
Yanına da bir tane tire koyup Steam I D'nizi yazın.
Hı hı. İsminize gerek yok.
Ondan sonra bu Steam I D'nizi yazdıktan sonra yapmanız gereken başka bir şey kalmıyor. Bize abone olmanız yeterli. Abone olun, yorum atın yeter. Bir de Steam grubumuza gelirseniz de iyi olur.
Aynen yani. Zorunlu değil tabi bunlar da.
Ee, zor, abone olun iyi olur yani.
Gelin. Aynen.
Abone olması çekiliş olmayabilir yani. Ben ben bilmem.
Çünkü abone olursanız işte az önce verdiği spoiler. Lan bir dur lan! Ee, abone olursanız az önce verdiği spoiler'daki oyunu verebilir. Bir de birkaç, bir tane mi, bir iki tane mi ne daha sürpriz bir oyun var, onları da verebiliriz. Şey anlat Emir, oyunu.
Yok, onları ben oynayacağım. Bana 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 onları ben oynayacağım.
<laughs> Tamam, ben, ben vereceğim.
Bana. İyi.
Sen Emir bir şey yap. Ee, onları nereden aktif edecekler bir onu söyleyeyim.
Ha bir de şey ee, Dota iki artık bir çekilişten saymıyorum. Dota ikiniz yoksa Steam I D'mi, I D'miz aşağıda. Aşağıda şu an elimle niye aşağıyı gösteriyorsam.
Aynen yani.
Steam I D'lerimiz aşağıda. Ee, bize eklerseniz biz size hiçbir karşılık istemeden Dota iki veririz.
Alın dotaları götürün, alın.
Yani çok gift var zaten. Dota iki artık beleş gibi bir şey. Boşuna otuz dolar satıyorlar.
Hı hı. Aynen.
İşte Dota iki konusunda geçtim. Siz yorumunuzu atın. Çekilişe katılmak istiyorum diye altına Steam I D'nizi yazın.
E, kanalımıza abone olun. Yeter. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Biz oradan üşengeçlik yapmayız. Her, yapmadan e, çekiliş gününde random nokta org'dan büyük ihtimalle şey yaparım.
Aynen.
Ben orada hepsini yazıp bir tane not kağıdına kaydederim. Videoda da çekilişi yaparız.
Aynen, videoda yaparız. Ee, ama G T A dört Steam değil.
E,
Rockstar Social Club.
o Social, Social Club. E, o pek bir şey değiştirmiyor. Yine multiplayer falan her boku yapabiliyorsunuz.
Aynen. Zaten orijinal oyun alanlar önceden de bilir zaten böyle şeyleri yapmayı.
Yani düz C D'den aldığınızda nasıl yüklüyorsanız bu kodla da öyle yükleyeceksiniz. Nasıl yükleyeceğinizi biz anlatırız.
Aynen. Yardımcı oluruz herhalde. Aynen.
Yardımcı oluruz biz. Ee, dediğim gibi Complete Edition, Episodes from Liberty, bir de Grand Theft Auto dört normal. İkisi birlikte vereceğiz. Ee,
Aynı aynı kişiye mi, iki farklı kişiye mi?
aynı kişiye.
Aynı kişi iki farklı oyun.
Ha ha.
Tamam.
İki farklı oyun değil işte. Grand Theft Auto Complete Edition zaten o ikisinden oluşuyor.
Aynen, tamam işte. Ee,
Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
evet arkadaşlar.
Çekişe katılırsanız yine şey olur. iki yüz abone ola, o iki yüz beş aboneye çok teşekkür ederiz. Bir de çekilişe böyle bir elli yüz kişi, en azından bir yüz kişi katılsa çok güzel olur.
Aynen.
Ee, paylaşmanıza falan gerek yok. Paylaşırsanız da fena olmaz hani. Ama teşekkür ederiz. İzlediğiniz için, abone olduğunuz için. İyi günler.
Teşekkürler.
Dur, dur, dur. Şimdi bir, bir şey daha var konuşmak istedim. Bu da şey. Ee, papyon, papyon. Evet, yeni konumuz papyon.
Aynen.
Bundan sonra bizi papyonlu adamlar olarak göreceksiniz. O adamlar, çocuklar, gençler.
Aynen.
Ondan göreceksiniz.
Special.
Amblemimiz papyon. Bundan sonra papyon. Papyon da çizdim.
Aynen. Papyon'da Emir çizdi. Adamı tutamadık. Adam çizdi, yaptı bir şeyler. Adam zaten kanalı yani takip ediyorsanız adam her gün şey değiştiriyor. YouTube channel'ı değiştiriyor.
Her gün o kapak resmini falan değiştiriyorum ya. Arada bir bakıyorsanız.
Ama en iyisi bu oldu galiba. Zaten o papyon bizim için. Artık şu an ekranda da görüyorsunuz zaten. Şu an kocaman papyon var ekranda da. O papyon artık bizim papyonumuz, bizim olacak. Bizim kalacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.